Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Meta Quest üç S'i deniyoruz. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Şu şekilde arkadaşlar, öncelikle gözlüğü taktığımda gözlük konforlu, rahatsız etmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi pıtı pıtı güzel bir konsollarım da var. Şurada pillerini görebiliyorum. Ya pil seviyesini görebiliyorum. Ama gerçek hayatta göremiyorum arkadaşlar. Burada gözüküyor. Burada benim kütüphanem var arkadaşlar şu şekilde. Burada böyle oklarım falan çıkıyor. Yönetiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada bunları kullanmama gerek yok. Şöyle ellerimle de kullanabilirim. Gördüğünüz gibi. Hatta ekrana gelip böyle bu şekilde de kullanabilirim. Böyle tutup oynayabilirim. Böyle tablet gibi taşıyabilirim. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle size bu maviş sus kuşum var şurada görüyorsunuz. Ben öncelikle arkadaşlar sanal dünyaya geçme butonunu bir şöyle gördüğünüz gibi sanal dünyaya istersem bak, alandan çıkarsam normal dünyaya geri dönüyorum. Birazcık hastayım, kusura bakmayın. Bu uzaktan çekmeyi hala beceremiyorum. Buna basarak bir şey yapabilirim. Alttaki düğmeye basıp geri basarak da düzeltebilirim. Ve arkadaşlar bu gördüğünüz ortamı şuradan değiştirebilirim. Ortam kurulumu. Gördüğünüz gibi buradan değiştirebilirim. Mesela artık böyle garip bir evdeyim arkadaşlar. Evet. Artık böyle garip bir ortamdayım. Göl manzaralı mekanı seviyorum. Baksanıza ateş yanıyor. Uzaylı var. Bu şekilde e, burada e, ya istersem gözlüğümün e, şurasından, istersem şuradan e, ses seviyesini ayarlayabilirim. Parlaklığı ayarlayabilirim. Kütüphanem var. Oyunlarım var. Mesela Super Dash. Böyle bir oyunum var. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ben size bunu en güzel şeylerden biri nerede gösteririm biliyor musunuz? YouTube'da gösteririm abi. Gördüğünüz gibi karşıma dev bir ekran çıktı arkadaşlar. Ben konsollarımı bırakmak istiyorum. Mesela kendi videomu açayım mı? Şöyle gördüğünüz gibi kanalım çıktı. En son attığım video ya da buradan Half-Life V R'ı e, canlı yayın yapmıştım az önce. Hemen bitti. Çünkü artık başım ağrımıştı. Sabahtan beri V R'la ilgileniyorum. Şöyle arkadaşlar ilerletebilirim. Gördünüz mü?
Ta- ne oldu ya bulamıza? Üç tane parça çıktı bir de. Tamam hadi gidelim.
Bak oturayım. Şu anda salonda oturuyorum.
<laughs> Oğlum nerede?
Hatta ellerimi de dizime koydum.
Ha? Oğlum karşıda var, vallahi var ama şunları öldürmem lazım.
Şöyle.
Aa, yatak ikiye katlandı.
Kaliteli bu arada en üstte şu anda.
Sonra Allah'ın emri
Değil mi? Evet. Kalitemiz en üstte. Ya bu şekilde e, oynay şey yapabilirsiniz. E, YouTube'da gezinebilirsiniz.
sonunda ve bir
Aa, Instagram. Hadi Instagram hesabıma gireyim. Aa, harbiden girdim lan Instagram'a. Instagram'a. Ya gördüğünüz gibi bu şekilde. İsterseniz mesela bunu alırsınız. Şimdi arkadaşlar mesela oturdum. Oturduğum yerde hatta yatayım.
Yattığım yerden kocaman ekranda. Oğlum niye böyle sapık sapık videolar çıkıyor? <laughs>
Bak güzel götlü kardeşim.
Ya.
Sen
Bir gün birbirimizden ayrı düşsek.
Yani. Görüyorsunuz, tavanımı artık V R kütüphanem yaptım. Şu oyunu deneyelim mi? Kaydımızın kaçıncı dakikasındayız bilmiyorum ama şu oyunu deneyelim mi? Gelin deneyelim. Kumandalara geç diyor. Şimdi arkadaşlar kumandalara geçtim. Bu oyun karma gerçeklik oyunu. Evimin içine şimdi uzaylılar akın edecek. Alanını oluştur. Şöyle oda taraması yapalım bir arkadaşlar. Gezelim. Tarasın az da. Tam yeterli derecede taradı zaten. Şöyle geldik. Başlıyoruz. Fiziksel alanındaki objelere karşı dikkatli ol diyor. Yani bunlara falan çarpma, televizyonun içine girme diyor. Sinir bozucu uzay yaratıkları odana akın etmek üzere. Ben yine bunları ters taktım abi. Evet. Yakalayabildiğin kadar fazlasını yakala diyor. Kim diyor? Aha. Hı, şu taşları atmayın evin içine kardeşim ya. Daha yeni temizledim bunları. Kirletmeyin. Aha geliyorlar. Buyurun buyurun. Aha hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle inin inin. Ayakta kalmayın. İn. İn oğlum in. Heh, in şöyle. Ee nasılsın? Merhaba. O dumanlara bak. Baya gerçekçi. Half-Life Alyx falan oynuyorum ben bunu. Aa bir dakika. Arkadaki yansımayı gösteriyor. Ver bakalım şu silahı delikanlı. Aa. Silah dönüş. Hoppa. Bir tane vurdum. Bunlar sonra çok fena akın edecek.
One minute later.
Tipe bak. Tipe bak. Kendimi sıkıyorum lan. Ah. Şöyle tak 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 tak. Aa, üstüme tırmanacak. Havada vurdum. Ya! Gidin lan. Git evimin içinden patladı. Oo.
Ben bu skoru yedi yüz doksan beş yapmıştım. Aa, oğlum gölgesi falan var lan. Açıldı. Kumanda da alayım. Her şeyi içine çekti. Yani böyle bir oyun bu da arkadaşlar. Evet, bu videomuz buraya kadardı ama ben bu videoyu hemen burada bitirmem. Bu videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.